Merhaba arkadaşlar. Manipülasyon teknikleri serimizin beşinci bölümüyle birlikteyiz. Sıradaki manipülasyon tekniğimizin adı pasif agresif davranış. Psikolojik şiddetin bir türü olan pasif agresif davranışta manipülatörle açık bir iletişim kurmanız mümkün değildir. Manipülatör istek ve duygularını açık bir yoldan dile getirmek yerine dolaylı olarak anlatmaya çalışır. Manipülatör pasif agresif iletişim tarzında trip atar, somurtur, tepki vermez, imalı şakalar yapar, görmezden gelir, hatta küser. Manipülatör yapması gereken işleri tamam deyip yapmaz, erteler, tepkisiz davranır. Mağdursa ben nerede hata yaptım deyip kendini suçlar. Pasif agresif manipülasyon tekniğini uygulayan manipülatörün kullandığı bazı cümleler şöyledir. Önemli bir şey değil. Sen zaten hep böylesin. Tamam tamam bir şey demiyorum. Sen nasıl istersen öyle yap. Ben karışmıyorum. Mağdursa ben nerede hata yaptım deyip kendini suçlar. Pasif agresif manipülasyon tekniğinde açık, doğrudan bir iletişim kurmanız mümkün değildir. Sıradaki manipülasyon tekniğimizin adı duygu sömürüsü. Manipülatör mağdurun vicdanını oynayarak kendisini suçlu hissetmesini sağlamaya çalışır. Duygu sömürüsü yapan manipülatörün kullandığı bazı cümleler şöyledir. Beni ailem sevmedi. Ne zorluklar yaşadım. Ben neler yaşadım. Sen beni sevmiyorsun. Benimle ilgilenmiyorsun. Tek suçlu ben miyim? Çok ilgisizsin. Beni sevseydin böyle yapmazdın. Hepsi senin yüzünden. Sen öyle yapmasaydın böyle olmazdı. Manipülatör suçlu durumdayken mağdurun kendisini suçlu görmesini sağlamaya çalışır. Kışkırtıp masum oynama. Bu manipülasyon tekniğinde manipülatör kurbanı kışkırtır, saygısızlık eder, sınırlarını ihlal eder. Bunun sonucunda da mağdur tepki gösterir. Bu gösterdiği tepki karşılığında da manipülatör kendisini masummuş gibi gösterip kurbanı oynamaya çalışır. Manipülatör sizi kışkırtır, bunun sonucunda da sizden özür bekler. Narsistik kişilik bozukluğuna sahip olan kişilerin sıkça kullandığı tekniklerden bir tanesidir. Narsistler bu manipülasyon tekniğini bilerek diğer insanların önünde, diğer insanların göreceği şekilde uygulayarak kendilerini masummuş gibi göstermeye çalışırlar. Hatta kimi zaman bu kışkırttıkları mağdurun durumunu kameraya alıp kendilerinin ne kadar masum olduğunu göstermeye çalışırlar. Bu manipülasyon tekniğinin canlı örneğini Amber Heard, Johnny Depp davasında görmüştük. Dava başlamadan önce insanlar olayların nasıl gerçekleştiğini tam olarak bilmeden önce Johnny Depp'in Amber Heard'e şiddet uyguladığını zannederken aslında şiddeti uygulayan, psikolojik şiddet uygulayan kişinin Amber Heard'ın kendisi olduğu ortaya çıkmıştı.
Videomuzu bitirmeden önce sosyal bir mesaj verelim. Feminizmle ilgili çektiğim videoda da söylediğim üzere bir feminist kadın olarak şunu söylemek istiyorum. Kadın beyanı yüzde yüz esastır, koşulsuzca doğru kabul edilmelidir anlayışını doğru bulmuyorum. İstanbul Sözleşmesi'ne genel olarak katılsam da bu maddeden dolayı küçük bir eleştiride bulunmak istiyorum. Toplumda narsistik kişilik bozukluğuna, psikopatik kişilik özelliklerine sahip birçok erkek de kadın da var. Ve bu insanlar daha önce de anlattığım gibi çıkarları için her şeyi yapmaya hazırdırlar. O yüzden bunu bir kadın olarak da söylemek istiyorum ki kadın yüzde yüz haklıdır, erkek yüzde yüz haksızdır. Ön yargısıyla yaklaşmak doğru bir yaklaşım değil. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.